Evet, selamünaleyküm efendim. Arafat'tan, Cebeli Rahme'nin hemen eteklerinden Türkiye'ye selamlar, sevgiler. Elhamdülillah Rabbim nasip eyledi. 2023'ün hac mevsiminde yeniden Dizdar Turu hacılarıyla beraber Arafat'ta hacı olma şerefine nail olduk. Heyecanlarına burada şahit olduk elhamdülillah. Şimdi de Cebeli Rahme'deyiz. Havva annemiz ile Adem Aleyhisselam'ın buluşma yeri, insanlığın affolunma yeri, İnsanlığın buluşma yeri adeta Arafat. Evet bakın şu anda Arafat'ın en can alıcı yerlerinden Cebeli Rahme'ye doğru ilerliyoruz. Dünyanın her bir tarafından evlerini terk ederek buraya kadar geldiler, ibadetlerini yaptılar ve işte Arefe günü, Kurban Bayramı öncesindeki hacıların hacı olduğu gün. Evet bakın şu güzelliğe bakın, şu insan seline bakın elhamdülillah. Evet, Cebeli Rahme'nin eteklerinde dünyanın her tarafından gelmiş Rahman'ın misafirleri duadalar, vakfedeler. Evet, burası şeytanın kendini heder ettiği yer. Müflis bir esnaf gibi kendini yerden yere vurduğu, yerden aldığı taş toprak tanelerini saçına gözüne karıştırdığı, derbeder olduğu bir yer. Neden? Çünkü senelerdir türlü türlü günahlar işlettiği Allah'ın kulları buraya geliyor ve burada vakfe yaparak Allah Teala'nın mağfur, günahsız, annesinden doğduğu gibi tertemiz bir sayfa açılmış kulları olarak buradan ayrılıyorlar. Tabii ki şeytanın bütün gayretleri boşa çıktığı için de şeytan burada çok üzülüyor, kendini paralıyor adeta. Evet, burası şeytanın kahrolduğu ve Allah'ın kullarının mağfur olduğu, sevinçli bir şekilde buradan ayrıldığı çok önemli bir mekan. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıyla beraber, tüm ashabıyla beraber hac yaptığı ve veda hutbesinde irad ettiği yine çok önemli bir mekan. Evet bakın Cebeli Rahme'nin eteklerindeyiz şu an. Cebeli Rahme'yi yukarıda görüyoruz. Ümre turlarına gelen yolcularımız bilirler. Burası kapalıydı. Etrafını sarmışlardı. Cebeli Rahme'ye sokmuyorlardı ama elhamdülillah şu an buraya kadar geldik. Cebeli Rahme'ye doğru çıkacağız inşallah sizlerle beraber. Evet, dünyanın her bir tarafından gelmiş insanlar, Afrika'dan, Avrupa'dan, Asya'dan buraya gelmişler. Genci, yaşlısı, çocuğu, işte kadınlar, erkekler buraya geliyorlar ve burada bakın hepsi ellerini semaya açmış, Rablerine yakarıyorlar. Çok manevi bir manzara, çok güzel bir manzara. Rabbim tüm isteyenlere bu güzel olayı nasip eylesin. Adeta mahşer gününün bir provası. Bakın erkekler kefenlerini giymişler adeta. Beyazlara bürünmüşler. Bütün benliklerini bırakmışlar.
Bütün dünyalık düşüncelerini bırakmışlar ve sadece burada Allah'a ibadet için toplanmışlar. Allah'a yalvarıp yakarmak, günahlarını burada itiraf etmek ve burada affolunmak için buraya gelmişler. Evet, Rabbim inşallah bu canlı yayını takip edip de buraya gelmek isteyenler de nasip eylesin. Hakikaten çok önemli bir mekan. Bizden çok dua isteyenler oldu. Zilhicce'nin 7'sinde Kabe-i Muazzama'dan bir canlı yayın yapmıştık. Hemen hemen hepsini okuduk. O yorumların, o duaların. Rabbimize münacaat ettik. Yeniden buradan dua ediyoruz. Ya Rabbim bizden tüm dua isteyenlerin hayırlı dileklerini yerine getir Ya Rabbel Alemin. Tüm af dileyenleri mağfur eyle Ya Rabbel Alemin. Evet, buralar hem kendi adına yapılan duaların hem de başkası adına yapılan duaların makbul olduğu bir yer. Burada sizin dualarınızı Rabbimize iletiyoruz. Ya Rabbim bu canlı yayını izleyenlerin, paylaşanların, beğeni yol gönderenlerin, yorum yapanların bütün günahlarını affeyle Ya Rabbim. Analarının, babalarının, dedelerinin günahlarını da affeyle Ya Rabbel Alemin. Çoluk çocuklarını hayırlı eyle. Borçları varsa tez zamanda edalar nasip eyle. Dertleri varsa acilen devalar nasip eyle. Hastalıklarına şifalar nasip eyle Ya Rabbel Alemin. Ne hacetleri varsa işte buradaki günahsız kullarının hürmetine, Adem ile Havva annemizin hürmetine, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun veda hutbesini burada dinleyen 125 bin ashabının yüz hürmetine dualarımızı makbul eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bugünün hürmetine bu mağfur kullarını bir daha bundan sonraki hayatımızda senin rızana uygun Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine riayet ederek bir yaşantı yaşayabilmeyi nasip eyle Ya Rabbel Alemin. Öyle bir yaşantı yaşayalım ki etrafımıza örnek olalım. Etrafımızdakilere nur olalım, ışık olalım. Aynı sahabe efendilerimizin olduğu gibi bizlere de öyle ahlak nasip eyle Ya Rabbim. İslam ahlakını nasip eyle Ya Rabbel Alemin. Çoluk çocuğumuza da iman nasip eyle, kamil iman nasip eyle, idrak nasip eyle, İslam için mücadele nasip eyle, gayret nasip eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, çoluk çocuğumuzu tembellikten, isyandan, azgınlıktan, günahlara yeltenmekten muhafaza eyle. Onları senin sevdiğin işlere yönelt. Kalplerini senin sevdiğin işlerle doldur Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, örnek alarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabını örnek almalarını nasip eyle. Analarına, babalarına, vatanlarına, milletlerine hayırlı insanlar olabilmelerine nasip eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, çocuklarımız arasında var kötü arkadaşlar edinmişlerdir, kötü huylar edinmişlerdir, kötü işlere müptela olmuşlardır Ya Rabbel Alemin. Buradaki bu hacıların, mağfur hacıların yüzü hürmetine, günahsız hacıların yüzü hürmetine çocuklarımızı o bulaştığı kötü işlerden kurtar ve onlara Onların kalplerini imanla doldur Ya Rabbel Alemin. Onların gayretlerini hep İslam'a yönlendir ve İslam'ı onların elleriyle muzaffer eyle Ya Rabbel Alemin. Vatanımızı, milletimizi iç ve dış tüm düşmanlardan muhafaza eyle. Tüm doğal afetlerden, sellerden, depremlerden, yangınlardan muhafaza eyle Ya Rabbel Alemin. Bizlere o ecdadımız Osmanlı'daki gibi, Selçuklu'daki gibi tekrar bütün dünyaya hükmedecek eski gücümüzü nasip eyle. Tüm dünyadaki mazlumların gözyaşını dindirecek, onlara zulmeden o kafirlerden hesap soracak bir güce bizlere kavuştur Ya Rabbel Alemin. Evet, bakın burada Afrikalı kardeşlerimiz ellerini açmışlar, dua ediyorlar gözyaşlarıyla. Evet, burada farklı farklı ülkelerden rengarenk Müslümanlar, bakın elhamdülillah genç kardeşlerimiz Afrika'dan gelmişler. Belki buraya çok zor şartlarda gelmişler ama sonuçta buradalar ve sana ellerini açmışlar, dua ediyorlar Ya Rabbel Alemin. Onların da dualarını kabul eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, şu genç ablamızın gözyaşlarından cehennemi bizden uzaklaştır Ya Rabbel Alemin. Burada gözyaşlarıyla dua eden tüm Müslümanların günahlarını affeyle Ya Rabbel Alemin. Müslümanlara birlik beraberlik nasip eyle. Takva nasip eyle Ya Rabbel Alemin. Evet, bakın güneşi görüyorsunuz. Şu anda güneş bizi yakmıyor. Çok serin, çok güzel bir hava var. Adeta böyle rahmet esintisi altında, insan seli içinde Cebeli Rahme'nin eteklerindeyiz. Evet, işte Adem Aleyhisselam ve Havva annemiz burada buluşmuştu, bu kayalıkların tepesinde. Onlar cennetten çıkarıldıktan sonra yaptıkları hatanın sebebiyle yeryüzünde yıllarca, on yıllarca buluşamadılar. Ama Adem Aleyhisselam çok dua etti, çok dua etti. En sonunda dedi ki, Ya Rabbim beni Muhammed aşkına affeder misin deyince Allahu Teala soruyor, ey Adem sen benim Muhammed'imi nereden bilirsin? Adem Aleyhisselam diyor ki, ey Allah'ım ben cennetten çıkarıldığım zaman hasretle son bir kez arkama baktığım zaman cennetin kapısında senin isminin yanında onun ismini gördüm. Sen öyle bir zatı, mübarek olmayan bir zatı, katında değerli olmayan bir zatı kendi adının yanına yazmazsın. Ben onu tanımıyorum ama ona şimdiden aşık oldum. Onun hürmetine beni affeder misin ya Rabbim deyince işte Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüz hürmetine affediyor. Ya Rabbim bizleri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüz hürmetine affeyle ya Rabbel Alemin. Onu örnek alabilmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin.
Evet, bakın daha çok böyle Afrikalı Müslüman kardeşlerimiz buraya gelmişler. Her taraftan, dünyanın her tarafından insanlar. Bakın farklı farklı renkler, farklı farklı diller. Burada tek yalvardıkları, yakardıkları Allah-u Teala'dan istemek, af dilenmek, dünya ve ahiret için hayır dilenmek. Evet, işte burada tek yürek olmuşlar adeta. Aynı güneşin altında, Arafat meydanında eller kalkmış, dualarda buluşuyor tüm müminler. Ya Rabbim, burada olduğu gibi tüm İslam alemini de İslam birliğini nasip eyle ki Filistin'deki, Arakan'daki, Yemen'deki o kardeşlerimize imdat olalım. Yeryüzündeki gözyaşı döken Müslüman kardeşlerimize birer melhem olalım. Bu da tabii ki böyle ümmetin birliğinden geçiyor. Özellikle Mescid-i Aksa mahzun kalmış Yahudi tasallutunda. Yahudilerin en büyük silahı da bizim tefrikamız. Ya Rabbel Alemin, o Yahudileri daha çok sevindirme. Onların zulümlerini daha çok arttırma ya Rabbel Alemin. İslam alemine birlik beraberlik nasip eyle. Bir avuç Yahudi'yi bizlerin başına bela etme ya Rabbel Alemin. Mescid-i Aksa'yı, senin üçüncü haremini, senin ikinci beytini, ilk kıblemizi mahzun bırakma ya Rabbel Alemin. Evet, bakın çok güzel. Çok güzel bir ortam. Elhamdülillah. Cebeli Rahme'nin üzerindeyiz. Bakın insanlar böyle daracık yerlerden çıkıyorlar. Birbirlerine destek olarak. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir ortam. Elhamdülillah, Rabbim tüm isteyenlere nasip eylesin inşallah. Rabbim tüm hayırlı dileklerinizi aynı burada yapılmış dualar gibi, sizler belki telefonun başındasınız, belki Türkiye'desiniz ama Rabbim sizleri burada, ruhlarınızı burada toparlasın ve burada edilen dualara, bütün dualarınızı ilhak eylesin ve Rabbim inşallah sizin bütün dualarınızı kabul eylesin. Evet, elhamdülillah, bakın çok güzel bir ortam. İnsan seli adeta, iğne atsan yere düşmeyecek. Evet. Son bir dua yaparak inşallah selavat getirerek canlı yayınımızı sonlandırıyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'il hacat ve tudahhiruna biha min cemi'il seyyiat ve terfa'una biha indeke ala derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat. Birahmetik ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin.
Ya Rabbel Alemin, bu görüntü senin rahmetini celbedecek görüntüdür. İşte buradaki kullar senin kullarındır. Buradaki kullar sen emrettin diye hacca gelmişler, senin davetine icabet etmişler ve bu Cebeli Rahme'yi bu şekilde insan seli olarak doldurmuşlar Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, mahşerin provası burası. Senin rahmetini celbedecek anlar yaşıyoruz. Ya Rabbim, buradaki güzel hatıraların, buradaki güzel anların, buradaki güzel Müslümanların yüzü hürmetine İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle Ya Rabbel Alemin. Müslümanlara yardım edenlere de yardım eyle Ya Rabbel Alemin. İslam'a yardım eden herkese yardım eyle Ya Rabbel Alemin. Bizlere hayırlı rızıklar, bol bereketli kazançlar ver ki bizler de senin cömert kulların olalım ve İslam'a yardım edelim. Ya Rabbel Alemin, bizlerin imanını kuvvetlendir ki bizler de çoluk çocuğumuza, çevremize güzel örnek olalım ve bu güzelliği tüm dünyaya yayalım. Aynı sahabelerde olduğu gibi Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bizleri kötü işlerden, günahlardan muhafaza eyle ki kötü işler yapıp da senin gazabını celbedecek, senin belanı çekecek işlerden bizleri muhafaza eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, güzel yurdumuzu tüm felaketlerden, özellikle hainlerin, düşmanların istilasından muhafaza eyle ya Rabbim. İçerideki hainleri bertaraf eyle ya Rabbel Alemin. Devletimize güç kuvvet nasip eyle, ordumuza güç kuvvet nasip eyle. Caydırıcı silahlar İslam'ı öyle güçlendir ki bütün dünyaya adalet yayalım, mazlum Müslümanların gözyaşlarına melhem olalım, ilaç olalım. Güzel dualar eşliğinde canlı yayınımızı sonlandırıyoruz. Son olarak da bu canlı yayına katılan tüm din kardeşlerimizin, bunu paylaşan tüm din kardeşlerimizin de bütün günahlarını affeyle, tüm hayırlı dualarını kabul eyle ya Rabbel Alemin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.